Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, terazi burçları için kapattım falımı. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun dediğim gibi. Huzur gelsin evlerimize, hayatlarımıza inşallah. Evet, terazi burçları bakalım nasıl bir hafta. Bir erkekten haber alıyorsunuz. Bu hanenizde olan bir erkek veya hane, haneye gelecek olan birisi olabilir bu. E, haber, haberle geliyor size. E, bazı resmi işlemleriniz varsa şu dönem, aksayan işlemleriniz varsa ya da beklediğiniz daha önceden e, daha önceden olan bir şey bu. Bunlarla ilgili sonuçlar gelecek. Yani e, ilerlemeler e, olacak. Tabii daha önce başlattığınız ya da uzun zamandan beri beklediğiniz bir durumsa bu. E, kimin gözlerinde problem var ya da gözle ilgili bir şey yaşayabilir veya gözlük kullanabilir. Birinin böyle bir durumu var sanki. Bir kara parçası, bir ada gibi bir yerde mi bulunuyorsunuz ya da böyle bir yere mi gideceksiniz? Sanki böyle bir kara parçası, orada bir bayrak ve buraya gitmek gibi bir durumunuz var. Etraf açık, deniz. Onun için dedim ada gibi bir yer olabilir burası diye. Ee, güzel bir haber var. Hayatınızda bir takım değişiklikler yapacaksınız ama kendi kendinizle, kendi fiziğinize, kendi dış görünüşünüze, yüzünüze, cildinize, artık neyse saçınıza, belki saçınızı rengini boyatacaksınız, belki kendi saçlarınızı kestiriyorsunuz. Hayatınızda böyle bir değişim var. Hasta olan bir yakınınız varsa bununla ilgili biraz böyle güzel gelişmeler alacaksınız. Dönem dönem böyle bir şey yaşayabilirsiniz sanki. Ee, çok iyi anlaştığınız, böyle sadece o kişiyle dertlerinizi paylaştığınız birisi var. Ee, bu kişinin e, şu dönemde bir takım sorunları var veya sizin var, paylaşıyorsunuz tekrar bunları ama e, üzerinizde bir baskı var sanki ikinizin de ya. Bu şey değil, sevgili olarak düşünmeyin. İki arkadaş, kardeş, kuzen falan olarak düşünün. Yani bu e, bir kadın bir erkek olarak düşünmüyorum bunu. E, öyle görmedim yani. Bu üzerinizde bir baskı varmış gibi. E, çevrenizdeki bazı insanların bir takım operasyonları var. Onu söyleyebilirim.
Ee, birine yaptığınız bir haksızlık varsa bunun bedelini ödeyeceksiniz. Birisi size bir haksızlık yaptıysa bunun bedeli ödenecek. Yani bir restleşme var. Karşılıklı bu restleşme karşılıklı sen bunu yaptın falan ya da işte e, gürültü kavga falan değil. İlahi adalet. Yani siz o kişiyi görmüyorsunuz ama onunla ilgili kötü bir şeyler duyabilirsiniz. Ya da o sizi görmüyor, o sizinle ilgili duyabilir. Bakın burada şey tutmuyorum. Yani bir terazi olarak siz de haksızlık yapmış olabilirsiniz. Ee, te, siz, size de yapılmış olabilir. Hani her burcun iyisi kötüsü var ve bu genel bir fal. Ben genellikle terazileri de çok severim. Ee, yani e, bu sizin yaptığınız olabilir. Asla ayrım <laughs> yapmıyorum. E, tarafta tutmayacağım. E, kim işte ona göre siz daha iyi bilirsiniz. Dersiniz ki ben a, kimseye yanlış yapmadım, bana yapıldı. Onun e, bazı rahatsızlıklarını, yani işte zorlukları yaşadık, yaşadığı zorluğu duyabilirsiniz o kişiyle ilgili. Sizin de olabilir e, dediğim gibi. Sanki böyle bir ilahi adalet, ilahi bir el e, artık sen bunu yaptın, senden bunun hakkını alacağım deyip e, e, yani Allah'ın adaleti şaşmaz, böyle bir durum oluşacak. E, ama bu e, haksız olan taraf ya da işte böyle e, ne bileyim ikili oynayan, iki yüzlü olan ya da haksızlık yapan, işte maddi manevi e, hayatından bir şeyler alan bu kişi e, bayağı sınavlardan geçecek ama zor sınavlardan geçecek yani hayatında. Yani böyle feleğin çemberinden <laughs> geçmek gibi bir şey galiba, bayağı zorlanacak. E, yani hak eden hak ettiğini bulacak gibi düşünün. G ya da C harfli birisinden haber alıyorsunuz. Bir erkek çok mutsuz ya. Böyle mutsuz, üzgün, dalgın duruyor. Şey birisi bu. Orta yaşın üzerinde, genç birisi değil. Bu bir aşk meşk meselesi değil. Sanki bunun bir şeyi var. Ya bu adam borçlarını düşünüyor, ya işte eşiyle ilgili sorun var, eşini düşünüyor. Ya başka derdi var, onu düşünüyor. Ya ailesiyle ilgili sorunlar yaşıyor, bunu düşünüyor. Bunun bir derdi var. Bayağı da üzgün ve orta yaş üzerinde bayağı olgun birisi. Yani genç birisi değil bu. Bununla ilgili bir haber duyabilirsiniz, sıkıntı duyabilirsiniz. Belki babanız olabilir, amcanız, dayınız neyse bu da olabilir. Ee, veya işte bir yakınınızdır bu. Bununla ilgili haber duyacaksınız.
Birisi bir şeyi seviyor, diğer karşıda birisi öylece bakıyor. Yani sanki böyle bir sevgisini gösteremeyen birisi var. Ee, sizin sanki böyle e, şu da olabilir, ne bileyim, annenize ya da babanıza kardeşiniz daha iyi anlaşıyordur. Onu daha çok seviyor gibi hissedebilirsiniz. Belki de bu sevilen kişi sizsiniz. Diğer bir kardeşiniz biraz size böyle size uzaktan bakıyor. Böyle bir kıskançlık durumu var. Biri birini seviyor, değer veriyor. Böyle onunla daha çok ilgileniyor, vakit geçiyor. Karşısına da biri durmuş böyle bir kıskanç bir şekilde bakıyor. Belki iki çocuğunuz var. Çocuğunuz varsa işte çocuğunuzdan birine daha çok ilgi gösterirsiniz küçük diye. Öteki çocuğunuz kıskanıyor olabilir. Buna bence dikkat edin. Böyle bir durum var. Kafanızda neyle ilgili soru işareti var? Yani yapayım yapmayayım ne yapsam diye düşünüyorsunuz. O soru işareti bayağıdır var kafanızda. Bir çıkmazdasınız. Böyle çok kimseyle de paylaşmıyorsunuz. Belki bir kişiyle paylaşıyorsunuz bu konuyu. Ee, ama onun söylediğini de pek dinlemiyorsunuz. Acaba mı onu mu yapsam diyorsunuz. Böyle kafanızda bir soru işareti çıkmış. Teraziler de kararsızlık eşittir terazi. Ama sonunda bildiğini yapar mutlaka. Burada da öyle. Yani bir konu var. Karar vermeniz gereken bir durum var. Bir, bir kişiyle bunu paylaşıyorsunuz. Hiç onu da dinlemiyorsunuz. Sadece soruyorsunuz o kadar. Yani bir kulağınızdan giriyor, bir kulağınızdan çıkıyor gibi bir durum var. Ee, belli bir süredir bu var ya da belli bir süre bu devam edecek bu soru işareti. Ee, göç durumunuz var sizin ya, farklı bir yere taşınma, farklı bir yerde yaşama, işte tatil olabilir ama uzun kalacağınız bir tatil bu. Bir yakınınız olabilir, bu da olabilir. Yani ama böyle bir, bir iki günlük bir şey değil. Bir sanki bana böyle biraz taşınma olayı gibi. Ger- gerçi bu soru işareti belki bununla alakası vardır. Taşınma ile ilgili. Evliyseniz eşinize soruyorsunuzdur. O söylüyordur. Onu dinlemiyorsunuzdur. Tekrar böyle düşüncelere dalıyor olabilirsiniz. Yani kafanızda soru işareti var ve bu bu büyük bir ihtimalle şeyle ilgili ya, dediğim gibi ya taşınmak ya bir, bir yere gitmek, yani bir yolculukla ilgili ya da işte dediğim gibi e, taşınmak. Şuraya mı taşınalım, buraya mı taşınalım?
Ya da işte artık burada yaşamayalım, buraya gidelim bir konuşma olabilir ama size bırakılmıştır. Siz düşünüyorsunuzdur. Bir türlü cevap veremiyorsunuz. Yani bir kafanızda bir soru işareti var. Okul hayatınızda belki üniversiteyle ilgili bir kararsızlık da olabilir aslında. Burada danışırsınız ailenize ama pek dinlemiyorsunuz ya da sizin aklınıza yatmayan bir şeyler var burada. Konu neyse. Ee, bununla ilgili sanki e, bir şey olacak ama bence bir gidiş olacak. Yani bir yere gidiş, bir yere yerleşme ya da işte e, uzun süreli bir yerde kalma, geri de dönebilirsiniz ama hemen dönmek yok gibi duruyor sevgili teraziler. Evet, e, inşallah güzel bir hafta olsun sevgili teraziler. <laughs> E, dediğim gibi e, ben terazi burçlarını çok severim. E, genellikle e, bilmiyorum, terazilere karşı bir şeyim var yani, <laughs> sevgim vardır. Böyle naif olmaları falan hoşuma gider. E, bende de e, bayağı bir terazinin olduğu yerler var e, haritamda. Belki ondandır. Onlara çekiliyor olabilirim. E, siz güzel şeylere layıksınız. Güzel kalbi olan teraziler için söylüyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. E, size ihtiyacımız var. Kibar, nazik teraziler. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hoşça kalın.